Merhaba arkadaşlar, ben Meryy, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu cam e, salondaki camın önündeki sukulentlerimi, çiçeklerimi göstermek istiyorum. Uzun zamandır da video çekmemiştim. Farkındaysanız genelde e, atılan videolarda işte önceden çekilmiş sera gezintileriydi. Onlara gönder e, atmıştım. Buradan da ayrıyeten demek istiyorum. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Yani gerçekten vefat edenlerin de mekanları cennet olsun. Çok üzüldük, çok üzüldük. Ama işte hayat devam ediyor. Böyle de bir video olsun. Kısa bir video çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi kuşkonmaz çiçeğim böyle muhteşemliğiyle devam ediyor. Uzmanyam açmaya devam ediyor. Şöyle göstereyim sizlere. Anturien zaten hiç çiçeksiz kalmadı o bu sene. Hep sürekli sürekli çiçek veriyor. Burayı seviyor. Önceden de almıştım. Çok güzel oluyorlar. Ben burada bunları çok kocaman büyütüyorum. Ondan sonra genelde hediye ediyorum arkadaşlarıma. Çünkü <laughs> yer olmuyor. Bakın burada da menekşem vardı. Bu çok kötü olmuştu aslında. Bakın o da ne kadar güzel canlandı. Burada bir orkidem var. Orkidem. Evet, çiçeğini o bu kokulu orkidelerden. Hatta bunun videosunu çekmiştim. Cambria orkide bunun adı. Bakın o da burada büyüyor. Bunu da bana hediye gelmişti. Kalançoyu var içinde. Hostes çiçeği var. Dağ palmiyesi var. O da güzel böyle büyüyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın burada mum çiçeği. Burada Rus çiçeği. Rus çiçeği devam ediyor. Yalnız bu susuz kalmış. İnanın bu süreçte ne çiçeklere baktım, ne ettim. Yani susuz kaldıklarından, bakın susuz kaldığı zaman böyle oluyorlar. Şöyle göstereyim. Hep kurumuş çiçekleri. Üzerinde kurumuş. Hiçbir şeye bakamaz olduk yani. Ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi hayat devam ediyor. Allah yardımcımız olsun. Tabii ki elimizden ne geliyorsa biz gurbetçiler de zaten buradan yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Şimdi gelelim size. Burada da şu mum çiçeğim var. Bakın o da susamış bayağı herhalde, yapraklarından belli. Böyle. Şimdi gelelim size şu cam önündeki sukulentlerimi göstermek istiyorum. Burayı bir boşaltayım. Camın önüne geçelim sizlerle beraber. Buradaki saksılar bir kış boyunca yaz, kış hepsi dışarıdaydı. Ve size son durumlarını göstermek istiyorum. Bunlara ben su da vermedim. Hiçbir şey vermedim. Ama burada kendi kendilerine büyümeye, tutunmaya çalışıyorlar. Tabii kayıp yapraklar olmuş. Şu tutunmuş ama kalsın bakalım. Size böyle göstereyim buranın durumunda.
Şu tetra kaktüs duruyor. Şurada baldi var bir tane. Bakar mısınız? Rengin muhteşemliğine. Şurada bir kaktüs vardı. O maalesef gitmiş. Yani çürümüş. Bakın sizlere göstereyim şöyle. Bu kaktüs gitmiş oradan. Şurada bir perle yaprağı atmıştım. O bayağı güzel büyümüş. Telefonun da şu an kablosu geliyor. Hı, şöyle. Burada bir debi vardı. Debi de gitmiş. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun arkadaşlar. Önemli değil bunlar artık. İnan hiç önemi bile yok. Orada bir tane tutulmuş yine. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın burada da var. Graptoların değişik bir renk aldılar. Şurada bir ghost var. İnanın insan moral bozuk olunca hiçbir şeyi görmüyorsunuz. Gerçekten görmüyorsunuz. Bakın orada minik minik rengin güzelliğine bakın. Harika bir renk almış o orada. Evet. Burada da var. Bakar mısınız? Elimi kanattım. Şöyle geçelim. Şurada bir Santa Rita var. Aa, orada da varmış bir tane Grapto ailesi. Bu obesaya bir şey olmadı. Hayret. Maşallah diyelim. Aman olmasın da. Böyle. Durum bu. Şimdi de öbür tarafa geçelim. Evet. Şimdi de buradaki graptolarımı göstereyim. Bakın. Böyle renklendiler bunlar burada. Yaprakları kurumuş. Şöyle göstereyim sizlere. Bakalım bunu yapabilir miyiz şöyle. Rengin muhteşemliğine bakar mısınız? Graptolar bu rengi aldı bu yıl bende. Bakın orada da var. O da orada öyle büyüyor. Şurada bir baldi var.
Bu Fred Ives, ona da bir şey olmadı. Yani gerçekten şunu anladım. Almanyanin soğuğuna, bu yıl gerçekten çok soğuk geçti buralar. Almanyanin soğuğuna dayanan sukulentler Grapta ailesi. Bunu gerçekten çok iyi anladım yani. Bakar mısınız? Bunlar yaz kış boyunca bu camın önündelerdi. Ve hiçbir şey olmadı. Ben bunları koruyamadım da. Üzerlerini de örtmedim. Ama durum bu. Yani eksi onları gördük bu yıl. Ama şu renge bakar mısınız? Ne kadar güzel bir renk aldılar. Yani sizin konumunuza çok bağlı sukulentler. Hangi konumdaysanız, nasıl bir iklimdeyseniz ona göre. Ben mesela hiç renk almıyor, renk almıyor benimkiler derken inanın böyle muhteşem bir renk almalarını gözledim. Yani bakar mısınız şunların güzelliğine? Evet. Tabii çürüyenler olmuş. Arada olur. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun o. Gelen çiçeğe gelsin. Hiç sorun değil. Yani orada da bir bakın şu da şöyle ters dönmüş, düşmüş. O da orada tutunmaya çalışıyor. Şöyle görmenizi istedim. Renkler nasıl? Bir de şu aşağıda var ama onu çekebilir miyim bakalım bir. Bakın bir de burada var. Yaprakları kurumuş. Böyle işte durumlar bende böyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.